Eyvallah, eyvallah. Hayatımı kurtardın kaptan, sağ olasın.
Sizi ben değil, sizi Allah kurtardı. Tekrar geçmiş olsun. Gelin sizi bir hastaneye götüreyim.
Yok yok, hiç zahmet etme. Zaten yeterince zahmet verdim sana. Sen olmasaydın ölüyordum.
Yaşayacak ömrüm varmış.
Çok sağ ol kaptan. Sana borcumu ödemek isterdim ama halimi görüyorsun.
Estağfurullah, ona söz.
Sağ olasın tekrar.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Biliyorum. Biliyorum ben sen gitmedin hiçbir yere. Hiçbir yere gitmedin sen, biliyorum. Hiçbir şey olmadı sana. Sana bir şey olmuş olsa ben böyle kokunu alamazdım ki.
Ne? Ah, bulunmuş. Oh, oh, şükürler olsun. Şükürler olsun. Bizim hastanede değil mi? Hemen gidiyoruz.
Hastaneye.
Ne demek hastanede değil? Şevket, sen kardeşinin yanında değil misin?
Cahide ne oluyor?
Peki, peki tamam tamam. Balıkçılar bulmuş, sahile getirmişler. O da çekip gitmiş.
E, yaralı değil mi?
Yok değilmiş. Değilmiş.
Bir gömleğe sarılıyorsun.
Ama bana sarılamıyorsun. Az önce beni bir daha görememekten korkarken şimdi yüzüme bile bakmıyorsun. Bunu bize neden yaptın Gülru? Bizi bu hale neden getirdin? Neden?
Kurtulmuşsun. Gördüm, rahatladım. Gidiyorum şimdi de. Ömer, Ömer ne yapıyorsun? Ya!
Hiçbir yere gidemezsin.
Kendine gel, aç şu kapıyı.
Asıl sen kendine gel Gülru. Eğer bu kapıyı açmamı istiyorsan bunu bize neden yaptığını bana itiraf edeceksin.
Ya!
Ömer, Ömer oğlum biz geldik, aç kapıyı. Ömer! Aç.
Geldiler. Ya geldiler, duymuyor musun?
Umurumda bile değil Gülru. Kimin geldiği umurumda değil.
Ömer saçmalıyorsun.
Korkuyorsun değil mi? Seni burada görürlerse anlayacaklar diye korkuyorsun. O zavallı, o duygusuz evliliğini anlayacaklar diye korkuyorsun.
Ömer benim, benim gitmem lazım. Aç şu kapıyı, aç, buradan çıkacağım.
Ömer, dün geceyle ilgili konuşacaklarımız var. O kadını senin yanında, senin evinde görüp de nasıl kendime hakim olabildim <laughs> hala şaşıyorum. Yani bu kadar fazlaydı. Gerçekten çok fazlaydı. Ömer, içimi rahatlatacak bir şey söylemeni istiyorum. Artık ondan kurtulduğuna inanmak istiyorum.
Gülru Cihan'la evliyken hala onu sevip sevmediğimi merak ediyorsan üzgünüm, içini rahatlatamayacağım anne.
Nasıl olur? Nasıl olur? Ben seni tanıyamıyorum artık Ömer. Yani böylesine ağır bir ihanete maruz kalıp hala nasıl onu sevebilirsin? Sen kendine yakıştırabiliyor musun bunu?
Yakıştırdığımı kim söyledi ki? Ne hislerimi, ne kalbimden geçenleri artık ben de kendime yakıştıramıyorum anne. Ama durduramıyorum.
Ömer, bu evlilik de seni durduramayacaksa ne durdurabilir ha? Ne durdurabilir söyle.
Tek bir cevap. Gülru'nun bana vereceği tek bir cevap.